Lock.
6 milde boş kollarımız Kartal.
Şu an seviyemiz 150 hocam.
Tamam hocam, ben arkanızın arkasındayım.
Mutabık, takip ediyorum.
Altitude. Altitude.
Oo, arkadakine full geçtim. Defansif değilim. Ama öndekine çakabilirim.
Bingo. Bingo.
Gazi Hançer 67 VID sonucu 2 uzun 2 kısa droplu F-16. Mutabık blok 52 plus görünüyor.
52 plus alındı, takibe devam ediyoruz.
67.
Peki hocam, ben sizin bekinizde öndeki kilit olarak devam ediyorum iyice. Sağ taraf.
Anlaşıldı. Liderleri manevra.
Üstten kat ediyorum.
Allah'ını seversen yaklaş yaklaş. Az bir kameraya doğru yaklaş. Ulan niye bu kadar buğulu gözüküyor?
6 milde boş kollarımız Kartal.
Suratını sikeyim senin.
Şu an seviyemiz 150 hocam.
Tamam hocam, ben arkanızın arkasındayım.
Mutabık, takip ediyorum.
Gördüğünüz gibi orospu çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar.
Oo, arkadakine full geçtim. Defansif değilim. Ama öndekine çakabilirim.
Bingo.
Git öldür lan karını. Git karını öldür. Temizlik yap amına koyduğumun evladı seni. Git git. Git temizle namusunu. Irzı kırık orospu çocuğu seni. Eziciye balığı gora kelletennim. Amına koyduğumun ibnesi. Puh, suratını sikeyim senin.
Altitude. Altitude.
Oo, arkadakine full geçtim. Defansif değilim. Ama öndekine çakabilirim.
Bingo. Bingo.